İkinci ben dördüncü, beşinci.
Bizim amacımız ihtiyaç sahiplerine ulaşmak, onların yanında olmak ve yanında durmak. Tabii elimizden geldiğince bu konuda yani bazı yerlerde köprü oluşturmak. Yani bizim yetmediğimiz yerlerde diğer derneklerle de koordine olup o ailelerimizin yanında bulunmak. Biz bir yıldır kurulduğumuz günden beri bir berber alıp bu yaşlı, hasta ve engelli bireylerimizin saç sakal bakımlarını yapmak istedik. Çünkü kırsal bölgelerde çoğunlukla berberler olmuyor ve bu konuda da bir eksiklik hissettik. O eksikliği de biz tamamlamak istedik. Biz de bunda dediğim gibi yaklaşık bir yıldır her ay kesintisiz olarak her ayın 15'i ile 17'si arası bir gün belirledik. Yaklaşık bir 40-45 engelli, hasta ve yaşlı bireylerimizi ziyaret etmeye başladık. Bu süreçte de bayram öncesi Hatay Şehit Aileleri Sosyal ve Yardımlaşma Derneği ile bir görüşme sağladık. Dedik bayram öncesi şehit ve gazi ailelerimizin yine saç ve sakal bakımlarını yapmak istedik. İşte onların koordine ettiği, bizim de bu çalışmada bulunduğumuz bir Yine bir bakım hizmeti gerçekleştirdik. Bundan sonra da inşallah ilerideki zamanlarda yine aynı şekilde bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Hatay Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak işte araştırdık. Antakya ilçesinde en çok engelli bireyin olduğu işte Abdurrahman Melek konteyner kentimizi bulduk. Burada işte ilgili bir kahraman gazimiz var. Onun vasıtasıyla buradaki Sipahi Birlik ve Dayanışma Derneği'nin organizasyonunda engelli bireylerimizi saç bakım faaliyetini yürütüyoruz. Bundan sonra da Sipahi Birlik ve Dayanışma Derneğimiz Başkanı'yla birlikte bu faaliyetlere devam edeceğiz.
Abdurrahman Melek. O da sana atmamın sebebi neydi biliyor musun? O şehitler, bazı şeyler. Masraf değil çektiği zaman ama ben şimdi
Ancak.
O ayrı bir şey.